Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrar beraberiz. Emek Petshop Muharrem Ayar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi meleklerim yumurtlamış. Yumurtaları yalnız bırakacağız. Anne babayı ayıracağız. Çünkü bunların denemeleri olmadığı için, tecrübeli olmadıklarından dolayı yavruları birbirlerinden kıskanıyorlar ve büyümelerini engelleyebilirler. O yüzden biz de ne yapacağız? Metilen mavisiyle, hava taşıyla yavruları kendimiz açıp Artemia'ya geçirene kadar kendimiz bakacağız. O arada da anne babayı diğer akvaryuma taşıyacağız. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Emek Petshop. Şimdi tabanında biraz kir birikmiş. Onları temizleyip o şekilde işlem yapmak istiyorum. Gördüğünüz üzere dişi tricolor, 3 renk, erkek kaliko. Bunlardan güzel yavrular çıkacağını umuyorum. İnşallah çıkan yavruları da sizinle paylaşmayı nasip olur. Dibini çektik. Balıkları yakalayacağım şimdi.
Şimdi metilen mavisini dökeyim ki mantarlaşma en aza indirgesin. Bu metilen mavisi, bende bunun tozu var. İstediğim yoğunlukta sıvılaştırarak açıyorum. Gördüğünüz gibi. Direkt yumurtaların üzerine uygulamakta fayda var. En azından etkileşime giriyor. Masmavi olacak su. Hatta biraz daha atabilirim. Gördüğünüz gibi masmavi bir su oldu. Benim daha önceden hazırladığım şöyle bir aparatım var. Diskonun dibine koyacağım. Çok az bir havayla mantarlaşmasını engelleyeceğim.
Merkezi hava sisteminden aldığım havayla azıcık kabarcık versem yeterli. Bu bile çok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hatta saniyede bir, hatta 2 saniyede bir ufak ufak kabarcıkları aksa yeterli. Gördüğünüz gibi. Bu hareket mantarlaşmasını engellemesi için. Bayağı bir karanlık olmuş. Gözükmüyor hatta. Ama kabarcık adedini görseniz yeterli. Bu 3 gün sonra açılıyorlar. Larva şekline dönüyorlar. 7. günü de serbest yüzmeye başlıyorlar. Serbest yüzmeye başladığında onun öncesinden Artemia'yı çıkartıyorum ben. Serbest yüzmeye başladığında Artemia veriyorum. O zamana denk getirebilirseniz balıklarınızın açılma yüzdesi çoğalıyor. Gördüğünüz gibi 2 saniyede bir küçük küçük hava kabarcıkları. O bile yetiyor. Daha şu camı silersem buharlaştı çünkü. Sanırım biraz daha netleşti.
Evet, güzel bir video olduğuna inanıyorum. Yine Emek Petshop Muharrem Ayar'ı takip etmeyi unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Videolarımın devamı gelecek. Mesela bu balıkların gelişim sürecini, artemia yemelerini, büyümelerini falan birlikte takip edebiliriz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.